Ne olur. Nazını çekemem, nazını çekemem, bıkar giderim. Ben dediğin, dediğin kurşundan ağır sözleri mermi diye, mermi diye sana sıkar giderim. Kal yanımda, can ol dedim canıma. Demedim ki, demedim ki zehir doğru kanıma. Gözlerini, gözlerini alır isem yanıma, yüzüne, yüzüne bakmadan, yüzüne bakmadan çıkar giderim. Lanet olsun seni gördüğüm güne, acırım, acırım andıkça, maziye, düne, ardıma bakmadan, ardıma bakmadan sensiz sürgüne, anıları gün gün, anıları gün gün yakar gider. Mehmaniyem bıktım, sabrettim sana, hayata küstürdün, hayata küstürdün, zulmettin bana. Umrumda değilsin, umrumda değilsin, kal yana yana. Sel olsam, sel olsam, sel olsam söndürmem, akar giderim. Sel olsam söndürmem, akar giderim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.